Bu sefer safsatalarda hem duygularla ilgili hem de daha genel bir safsatadan bahsedeceğim. Üç videodur duyguları konuşuyoruz ve artık onu toparlayacağız. Ama aynı zamanda hem duyguları toparlarken daha genel bir safsataya da giriş yapmış olacağız. Ondan da bahsedeceğiz. Temel olarak bu ayırma, isimlendirme, ayrı tutma safsatası olarak ifade edebileceğim bir şey. Her şeyi böyle bir parçalara ayırmak, o parçaları ayrı ayrı tanımlamak, onlara bir isim koymak, birbirinden farklarını netleştirmek gibi bir algımız var. Bu bir şeyleri anlamak için, öğrenmek için yapmamız gereken bir ara adım. Tabii ki bir şeyleri anlamak için parçalarına bir bakmamız lazım, nasıl etkileştiğine bakmamız lazım, bunları isimlendirmemiz lazım. Birbirimizle konuşurken o nedir, bu nedir falan bunlara bir kafa yorabilmek lazım. Bu duygularla ilgili de çokça yapılan bir şey. Mesela ne duygudur, ne histir, ne duygu durumudur, ne duygulanımdır, davranış hangisi, duygu hangisi, algı hangisi falan bu tanımlar etrafında dönen bir sürü olgu var. Ama bu olguları çatır çatır detaylarıyla konuşan, tartışan pek çok insana baktığımızda o duyguları yaşarken bu tanımları anlıyor olmalarının çok da faydasını göremediklerini algılayabiliyoruz, görebiliyoruz, göremediklerine şahit olabiliyoruz. Yaşamlarına geçmemiş oluyor. Niye? Çünkü bir şeyleri anlayabilmek için ayırmamız, isimlendirmemiz, ilişkilerine bakmamız gerekiyor. Tamam ama bunlar ayrı ayrı yaşamıyorlar. Bunlar bütünleşik olarak varlar. O anlamak için ayırdığımız pek çok şey yapay ayrım. Bunlar birbirlerinden o kadar da ayrı durumda değiller. Mesela psikoloji tarihine baktığımız zaman işte duygu, düşünce, algı, bunların tetiklenme şekilleri, işte duygu mu düşünceyi tetikliyor, düşünce mi duyguyu tetikliyor, mekanizması nedir vesaire bunu açıklamakla ilgili birbiriyle de çelişen pek çok teori olduğunu görüyoruz. Niye bunu bir türlü halledemiyorlar? Çünkü bunlar bütünleşik olarak yaşanan şeyler. Bunlar birbirinden gerçek anlamda ayrı ve her zaman belirli mekanizmalarla çalışan şeyler değiller. İç içe yaşayan olgular bunlar ve birbirlerini tetikleme mekanizmaları çok çeşitli. Bazı kalıplar yakalayabiliriz belki ama gerçekte oldukları tüm şekilleri anlayabilmemiz pek de olası değil. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Ayırdığımız şeyleri bütünleştirmemiz gerekiyor. Ve bunu, bu bütünleştirmeyi çoğu zaman çok bilimsel bir seviyede yapamıyoruz. Daha çok sezgisel bir seviyede yapmamız gerekiyor.
Yani benim işte diyelim ki vücudumu anlamak için dolaşım sistemimi, sindirim sistemimi, solunum sistemlerimi vesaire ayrı ayrı bakıp anlamak, ne niye çalışıyor, nasıl çalışıyor, birbirlerini nasıl tetikliyor, bunlara bakmak tabii ki önemli ve gerekli. Ama bunlar bütünleşik halde nasıl çalışıyorlar diye baktığımız zaman bunu tam olarak her yönüyle yaşamın bütününde açıklayabilmemiz pek mümkün değil. Temel ilkeler var. O temel ilkeleri açıklayabiliyorum. Temel ilkelerin çok karmaşık bir kompozisyonu var. Bu kompozisyondaki her durumu net olarak anlayabilmemiz, açıklayabilmemiz pek mümkün değil. Biraz sezgisel bir hale gelmesi gerekiyor. O temel ilkeleri sezgisel bir hale getirmem gerekiyor ki bütünleşik olarak yaşayabileyim. Mesela düşünce, algı, davranış, duygu, bunlar dördü de çok önemli şeyler ve nasıl tetiklendikleriyle ilgili bazı mekanizmaları, benim yaşamımda temel olarak etkileyen mekanizmaları çözebilmem, o paternleri görebilmem çok önemli. Ama özünde bunlar bütünleşik olarak çalışıyorlar. Sıkıntı olduğu zaman, sorun olduğu zaman sorun nedir diye detayına bakmak için ayırt etmem gerekebilir, paterni anlamam gerekebilir, etkilenimleri neyi değiştirmem gerektiğini araştırmam gerekebilir. Ama sağlıklı bir yaşamda duyguyu, düşünceyi, algıyı, davranışı birbirinden ayrı düşünmeme gerek yok. Çünkü muhteşem bir dans halinde hepsi birbiriyle etkileşerek kayda alamayacağım bir hızda, yoğunlukta ve tatlı bir şekilde akıyor bunlar normalde. Normalde bu kadar detaylı incelememe de gerek bırakmıyorlar. İşte sıkıntılı olan yerleri, mesela duygu ile ilgili konularda birkaç videodur temel mekanizmaları konuştuk. Sıkıntılı olan konuları inceleyeceğim, yakalayacağım, bozuk paternleri nerelerde nasıl düzeltmeler yapmam gerektiğini fark edeceğim. Onları düzeltmek için bilinç seviyesinde gerekli müdahaleleri yapacağım ama bir müddet sonra bu içselleşecek zaten. Sezgisel olarak iyi geldiği gibi, yaşama uyduğu gibi bunları kullanabilmeye başlayacağım. O zaman işte duygu nerede başlıyor bitiyor, davranış nerede başlıyor bitiyor, algı nerede başlayıp bitiyor. Bunların hiçbir önemi kalmamış olacak. Düşünce, duygu, algı, davranış hepsi iç içe büyük bir dans halinde muhteşem bir koreografiyle yaşamımın içinde olacak. Zaten yaşam dediğim şey de onların bu muhteşem dansından başka bir şey değil.